Dağlarında en güzel manzaranın ve temiz havanın merkezindeyiz. Efendim Elif Hanım'la çok güzel yemekler hazırlayacağız. Bazlamalar yapacağız Rabia ablamızla. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Elif ablacığım.
Teşekkürler. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Burada çok meşhur oğlak güveci.
Evet.
Fırında yapılıyor.
Evet.
Ee, oğlaklar et çok güzel görünüyor bir defa. <laughs> Burada mı yetişiyor onlar?
Bu yörenin yetişen oğlaklarından.
Bu buranın o.
Bak hemen şöyle arkanızda görebilirsiniz.
Yabancı değil, bizim oğlaklar. <laughs> Bu oğlak e, etinin neresini kullanıyoruz? Kaburgalar görüyorum içinde Elif ablacığım.
Evet, kaburgalar, bir de şu but kesimleri karışık.
Bunu bitireceğiz. Ardından çok ilginç bir yemek var. Zeytin. Zeytin yemeği yapacağız. Tavuklu. İlk defa duydum, ilk defa tadacağım ve ilk defa yapacağız sizin için.
Evet.
Tavukla zeytin nasıl oluyor?
Bir bakalım buluşunca nasıl olacak?
Neyse izleyeceğiz birazdan.
<laughs>
Ondan sonra da ısırganlı bazlama hazırlayacağız. Rabia ablamızla fırına geçeceğiz, taş fırına. Çok güzel bir ekmek yapacağız bu yemeklerimizin yanına. Hazırsanız başlıyoruz. Önce güveçteki oğlağımıza. Malzemelerimiz anlattık.
Evet.
Etimiz çok güzel. Oğlak eti burada tercih ediliyor.
Evet.
Peki içinde başka neler olacak güvecimizin?
Neler olacak? Öncelikle etimiz, soğanımız, domatesimiz, biberimiz, birkaç diş sarımsak, karışık baharatımız, tuzumuz, bir parça, birkaç kaşık zeytinyağımız.
Salçamız var, domates salçamız.
Evet.
Yine buna mı hazırlayacağız?
Onda e, salçamızı eriteceğiz birazdan en üzerine suyunu.
Bunun için mi?
Evet, onun için.
Korktum da yemek acaba hepsi bundan. <laughs> O kadar oğlak buraya nasıl sığar Elif abla?
Bir hünerle sığdırırdık herhalde.
<laughs> Neyse bunlar sadece Allah'tan so sosu yapacakmışız.
<laughs> Evet.
Başlıyoruz efendim. Hazırsanız başlıyoruz hazırlamaya.
Evet.
Çiğden tüm malzeme atılacak.
Evet.
Tüm güveçlerde olduğu gibi.
Çiğden atacağız tüm malzememizi.
Burada çok güzel böyle bunda olması gerekiyor değil mi?
Evet.
Güvecimiz bu aslında.
Evet. Göğüs tavamız o.
Şimdi önce içine neyi atalım?
Önce altına şöyle soğanlarımızı doğrayalım.
Soğanlar mı gidecek? Doğrayalım. Tekrar soğan doğruyoruz. Diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Sosumuzu hazırlıyoruz. Tuzumuz, kekiğimiz, zeytinyağımız derken güveci tamamlıyoruz. Üzerini kapatıyor muyuz Elif abla?
Evet.
Bir alüminyum folyo mu ya?
Alüminyum folyo ile kapatıp fırına göndereceğiz.
Ve fırına gönderiyoruz. Oğlak güvecimiz bu kadar. Onu fırına yolcu ediyoruz hazırlayıp ardından zeytin yemeğimizi yapacağız. Çok ilginç. Ayrılmayın.
Vaz mı geç?